وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ اَوْ قُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضُ اَوْ كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَ. Eğer kendisiyle dağların yürütüleceği, yeryüzünün parçalanacağı, ölülerin konuşturulacağı bir Kur'an olsaydı. Bakın burada Allah Subhanahu ve Teala bunun cevabını vermiyor. Olsaydı ne olurdu? Cevabı verilmiyor burada. Bu yüzden alimler, müfessirler ihtilaf etmiş üç görüş üzerine. Birinci görüş, eğer böyle bir Kur'an olsaydı o Kur'an gene bu Kur'an olurdu. Gene Allah Resulüne indirilen sallallahu aleyhi ve sellem gene bu mübarek kitap bu Kur'an olurdu. Kendisiyle dağların yürütüleceği, yeryüzünün parçalanacağı, ölülerin konuşturulacağı bir Kur'an olsaydı o Kur'an gene bu Kur'an olurdu. Bu birinci görüş. İkinci görüş, eğer kendisiyle dağların yürütüleceği, ölülerin diri, yeryüzünün parçalanacağı, ölülerin konuşturulacağı bir Kur'an olsaydı siz gene iman etmezdiniz ey Mekkeli müşrikler. Siz gene benim Resulüme indirdiğim Kur'an'a, benim tek bir Allah olduğuma subhanehu ve teala gene iman etmezdiniz. Kafirliği, kafirliğinizde diretirdiniz. Hiçbir şey değişmezdi. Bu da ikinci görüş. Üçüncü görüş, eğer kendisiyle dağların yürütüleceği, yeryüzünün parçalanacağı, ölülerin diriltileceği bir Kur'an olsaydı gene sizin hidayetiniz Allah'ın elinde olurdu. Allah dilemese siz gene asla Müslüman olmazdınız, asla iman etmezdiniz. Allah dilemese siz gene kafir olarak kalırdınız. Allah dilemese siz gene hidayet olmazdınız. Bu da üçüncü görüş. Racih olan görüş de budur. Bakın racih olan görüş de budur. Çünkü bakın bunun delili ayetin devamında diyor ki bellillahil emru cemi'e. Bütün işler Allah'ın elindedir. Bütün hüküm, bütün hüküm Allah'a Allah'a aittir. Bütün hüküm, bütün işler gene Allah'ın elindedir. Bakın eğer kendisiyle dağların yürütüleceği, yeryüzünün parçalanacağı, ölülerin konuşturulacağı bir Kur'an olsaydı bellillahil emru cemi'e. Gene işler Allah'ın elinde olurdu. Gene hüküm Allah'ın elinde olurdu. Efelem yey'esillezine amenu ellev yeşâ'allahu ellev yeşâ'ullahu leheden nâse cemî'e. İman edenler, müminler bilmiyorlar mı ki Allah dileseydi bütün kafirlerin, bütün insanların hidayetine vesile olurdu. Bütün insanların Müslüman olmasını sağlardı zorla da olsa. İşte bu ayetler, bu devam ayetleri gösteriyor ki bunun cevabı eğer böyle bir Kur'an olsaydı gene bütün işler Allah'ın elinde olurdu. Gene hüküm Allah'a ait olurdu. Allah'ın dilediği gene Müslüman olurdu, iman ederdi. Allah'ın dilemediği, Müslüman olmasını dilemediği kişi gene kafirliğinde diretirdi. Neden burada birinci ve ikinci görüş zayıf görüşler? Çünkü hiçbir delilleri yok. İşte bu O, o olsaydı Kur'an bu Kur'an olurdu. Bunun hiçbir delili yok ayet, ayetin devamlarında. İkinci görüşün de delili yok. Siz gene iman etmezdiniz. Ayetin devamında böyle bir ifade de yok. O yüzden racih olan görüş bu, gene böyle bir Kur'an olsaydı gene işler Allah'a ait olurdu.